Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizinle birlikte WorldBox oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu bölümde çok farklı, hiçbir YouTube kanalında görmediğiniz bir şey yapacağız. Normalde bugün Worldbox'ın bir modu olan Superbox modunu deneyecektik ama ne yaptıysam ne ettiysem onu bir türlü bilgisayara kuramadım. O yüzden farklı bir şey denedim. Bugün aklıma geldi. Aklıma gelir gelmez de hemen o dünyayı hazırladım. Bugün zaten başlıkta görüyorsunuz, Worldbox'a Squid Games'i uyarladım arkadaşlar. Bak burada insan, elf, ork, cüce diye yazıyor. Cüceleri buraya, orkları buraya, elfleri buraya, insanları da buraya yerleştirdim. Bunların varması gereken bir yer var arkadaşlar. Son levele kadar varmaları gerekiyor. Ve son levele vardıklarında en çok ne kadar kişi daha fazla hayatta kalmışsa ırktan o ırk birinci olacak ve ona sürpriz bir ödül vereceğiz. Zaten onu video sonunda göreceksiniz. Hepsine 50'şer tane koydum. Bunlar da yavaş yavaş aşmaları gereken yaratıklar olacaklar. Şimdi bak mesela şurada arkadaşlar piranalar olacak. Neredesiniz be piranalar? Burada. Burada 3 tane pirana bekliyor onları. İlk önce insanları deneyeceğiz. Şöyle bak görüyorsunuz. Burayı yavaş yavaş su dolduracak. Acımasız bir oyun arkadaşlar. Hayatta kalma oyunu. Bakalım. Şöyle. Şuradan da suyunu bağlayayım yoksa su akmıyor. Heh, şimdi o aktı. Baylar, boşuna ev kurmayın. Boşuna ev kurmayın. Karşı tarafa geçmeleri için su dökerek onları zorluyorum. Karşıya geçmeye çalışırken de onları piranalar bekliyor olacak. Bakalım kaç kişi ölecek. Bakalım bakalım. Zaten çoğalamıyorlar. Köylerini kuramadılar bile. Abicim hadi yüzerek şuraya çıksanıza. Şuraya hepsi çıksın. Ondan sonra buraya bağlayacağız. O tarafa gitmeyin. O tarafa gitmek yok. O tarafa gitmeyin. Lan nereye gidiyorsunuz? Burada dağ var, oraya çıkamazsınız. Bunlar birazcık aptallık yapıyor. Nereye gidiyorsunuz abi? Dağa bir çıkmaya çalıştılar. Ama yok, öyle bir şey yok. Geçin şuraya çıkın. Lan nereye gidiyorsunuz? Bunlar aptallıklarından dolayı ölecekler mi? Bunlar niye kıyıya çıkmıyor? Şuraya bir yol yapalım. Aa, aptal mısınız abicim? Hadi çıkın şuraya. Salaklar buraya kadar yüzmeye üşendiler galiba. Boğularak öleceksiniz lan. Hadi bak buranın da yavaş yavaş kapatıyorum. Son bir kişi kaldı. Yavaş yavaş gidiyor bak. Burası su olacak. Kaçın ya. Kaçın. Kaç abi. Kaç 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 kaç. Kaç. Hadi yüz. Abicim hadi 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 hadi. Yüzün abicim. Devam. Ha, şöyle. Şimdi birinci levele gelecekler arkadaşlar. Lan nereye gidiyorsunuz yine ya? Bunlar aptallıklarından dolayı ölecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Buranın da suyla dolduruyorum. Karşıya yüzebilen yaşar usta.
Yüzün. Piranhalar saldırmaya başladı. Aptal olanlar ölecek. Bak bak, deli gibi yediler bitirdiler ha. Güzel, fazla insan ölmedi. Yok, öldü ya. En az bir 10 insan öldü burada arkadaşlar. En az. Okey. Şimdi şu piranhaları sileyim. Birinci levele atladı insanlar. 10 kişi falan kayıp verdiler. Burada da mecburen haydutlarla savaşmak zorunda kalacaklar. Ama ona geçmeden önce biz şu elflere gelelim. Bu elfler de karşıya geçmeleri gerekecek. Burayı da suyla dolduruyorum yavaş yavaş. Gerçi piranalar onlara saldırıyor mu bilmiyorum. Çünkü elflerin bir avantajı var arkadaşlar. Hayvanlar onlara saldırmıyor. Onlar da aynı şekilde hayvanlara saldırmıyorlar. Bakalım bakalım ne olacak. Gençler yavaştan toprak olan yerlere geçin. İnsanlar gibi salaklığınızı ölmeyin. Hadi abicim, hadi abicim. Siz elfsiniz, yüzersiniz, babasınız, kralsınız. Şöyle şöyle yavaş yavaş götürüyorum abi. Diğer tarafa doğru gitmelerine zorluyorum onları. Hop hop ateşlerine gittim. Oğlum bunlar salak gibi ev mev kurmuşlar ya. Gençler yüzseniz artık. Tamam, hepsi geliyor. Okey, piranhalar bakalım onlara saldıracaklar mı? Saldırmazlarsa da benim yapacak bir şeyim yok. Elf olmalarından dolayı bir avantajları var arkadaşlar. Hadi yüzün gençler. Okey. Şurayı da birazcık daha incelttik mi buralara piranhaları yerleştireceğim. Neredesiniz piranhalar? Burada 3 tane. 1, 2, 3. Hadi bakalım bismillah. Şanslılarsa saldırmazlar. Hop hop hop. Okey. Saldırıyorlar mı? Vallahi piranhalar saldırıyormuş elflere. Ben saldırmıyorlar diye biliyordum. Diğer hayvanlar saldırmıyor demek ki. Oo bak buradaki çok fazla elf öldü ha burada. İnsanlara göre daha fazla öldü. Çünkü belli bir kısmı bu tarafa doğru yüzmeye çalıştı. Okey, bu piranhaları siliyoruz şimdi. Şimdi sıra geldi orklara. Orkların sayısı çoğalmış. Biz burada bunlarla ilgilenirken 16 kişi eklemişler. Çoğalmışlar bir şekilde. İlginç. Diğer ırkların yapamadığını yaptılar. Kral adamlar ya. Burayı da suyla dolduruyoruz. Hop. Zaten burada fazla kişi yok. Yüzün abicim. Koşun yüzün. Seriden. Şurayı da tekrardan kapatayım dağla. Sıkıntı olmasın. Bazen dışarı çıkıyorlar. Çıkmalarını istemiyorum. Yüzdünüz mü? Burada bir tane salak boğulacak. Ona yapacak bir şey yok abi. Zaten 16 kişi çoğalmışsınız. Hile sayılırdı aslında. Hadi görmezden geldim. Ha, şöyle. Yüzün abicim kıyıya. Burada onları piranalar bekleyecek. Zaten orklar aslında savaşçı özelliklerinde diğer ırklara göre daha güçlüler.
Bakalım ne olacak. Çünkü geçen de cüceler birinci olmuştu. Squid Game'de değil de nasıl desem en güçlü ırkı bulmaya çalıştığımız videoda. Cücelerden hiç beklemediğimiz bir performans görülmüştü yani o videoda. Okey. Bu kadar incelik yeterli. Piranhaları yerleştiriyorum buraya. Piranalı göletten geçebilecekler mi acaba? Tut. Tut. Hazır mısınız gençler? Başlıyoruz. Hop. Yüzün. Piranhalar saldırmaya başladı. Bakayım. En az kayıpla karşıya geçen orklar oldu. Çünkü bunlar akıllıca davrandı. Bak bir tane salak burada var. O ölecek. Aa, piranhalar görmüyor onu. Nereye kaçmaya çalışıyor? Piranhalar onu görecek mi? Dur. Bunu merak ettim. Aa, bir tanesi gördü, saldırıyor. Tabii yüzmeye çalışırken bir yandan da piranhalara vuramıyorlar. Böyle bir dezavantaj var. Zorlu bir yerdi burası. Okey. Cüceler ne yapmış? Cüceler çoğalamamış. Burayı da suyla dolduruyoruz aynı şekil. Hop hop. Yüzün baylar. Bak su basmadan koşsanız hiç yüzmenize bile gerek kalmayacak ya. Yüzüyorlar. Bak bazıları salak gibi diğer tarafa gidiyor. Birazcık daha suyla dolduruyorum burayı. Bu piranalı yeri bence cüceler birazcık zor geçecek. Çünkü cüceler birazcık hantal diğerlerine göre. Zor yüzüyorlar, yavaş hareket ediyorlar vesaire. Zaten Orta Dünya filmlerini izlemişseniz böyle olduğunu bilirsiniz. Şu ikisi de yüzerek gelsin. Piranhaları yerleştireyim ben de onları beklerken. 1, 2, 3. Okey. Gençler hazırsınızdır umarım. Ölüm yüzüşüne hazırlanın. Karşıya geçen yaşar. Yüzün. Bak bazıları salak gibi farklı yerlere yüzmeye çalışıyor. Piranalar acımıyor. Oo, fazla kayıp verdiler ha. Arkada bayağı insan var hala. Onlar yüzene kadar piranhalar onları dönüp öldürecek. Evet, bunlar biraz fazla kayıp verdi diğerlerine göre. Tamam, hepsi birinci rampayı açtı ama. İnsanlar sayılarını o sırada arttırmışlar. 50 kişiden 45 kişi kalmış elflerde. Bunlar zaten 69 kişiye kadar yükselmişlerdi. 55 kişi kalmışlar tekrar. Bunların sayısını daha göremiyoruz. Okey. Şimdi buraya ev falan kurdunuz ama buraya da haydut inecek usta. 3 tane haydut koyuyorum buraya arkadaşlar. Farklı yerlere 1, 2, 3. Bunlar hem ok atıyor hem de onlar nasıl desem, ölürken kendilerini patlatıyorlar intihar bombacısı gibi. Öyle bir güzel bir özellikleri var. Bakalım öldürebilecekler mi? Ne kadar az hasarla kurtulacaklar buradan.
Aa, kendini patlatan olmadı. Çok kolay oldu. O zaman daha fazla koyacağım. Olmaz bu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane koyuyorum. Bakalım kesebilecek misiniz? Biri patlattı kendine. Diğerleri patlatamadı. Vallahi kendilerini patlatmalarına müsaade bile etmeden öldürdüler. Güzel abi. İnsanlar iyi kurtuldu buradan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane koydum. Bakalım elfler ne yapacak? Biri patladı. 2 tanesi daha patladı. Diğerlerine göre daha fazla zayiat verdiler. Orklar ne yapacak? 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane koydum haydut. Vallahi orklar da izin vermedi kendilerini patlatmalarına. Oğlum cücelerden sadece 33 kişi mi kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cüceler çok zayıf kaldı. Büyük ihtimalle finale bir dahi gelemeyecekler. Okey, şimdi yavaştan şu piranhaları silmeyi unutmuşum. Bunları da inceltiyoruz arkadaşlar. Burayı suyla dolduracağım. Koşun gençler. Diğer tarafa doğru. Gerçi niye burayı yapıyorsam ilk önce insanları yapmam lazım. Sıra onlarda şu an. Buradaki gölette de onları timsahlar bekleyecek arkadaşlar. Hop, yüzün abicim. Yüzüyorsunuz mu? Bu tarafa doğru yüzeceksiniz aptallar. Vallahi bekleyemem, kusura bakmayın. Leveller ilerledikçe zorlaşacak böyle böyle. Müsamaha göstermiyorum. Bir de arkadaşlar, bugün yayın olacak falan diyecektim de bugün yayın <laughs> olmayabilir. Ve büyük ihtimalle arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Eğer arkadaşlarımla olan planım patlarsa siz yine de bir kontrol edin. Nimo TV'den profilim İSK Muhammed. Bir bakın abi, yayın açmış mıyım açmamış mıyım? Bak bunlar salaklıklarından dolayı ölecek. Yapacak bir şey yok. Buraya 5 tane timsah yerleştiriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aa, timsahlar hiç beklemedi. Direkt karaya çıkıp saldırdılar. Oo, insanların cidden acıması yok. Size daha fazla saldırtacağım. Bakalım ne yapacaklar. Vallahi bu sefer ölmeye başladılar. Keşke daha fazla timsahla saldırtmasaydım. Çünkü bunlar zaten boğularak ölecek. Okey. Diğer tarafa doğru naş naş beyler. Diğer tarafa geçebilirsiniz. Bu levele atladı bunlar. Ama şu arkada kalanlar boğularak ölecek. Yüzün abicim bu tarafa doğru. Arkada kalanları ben kendim elimle öldüreceğim. Lan sığ suyla yapmışım ya. Okyanusa ver. Yüzmek kolay olmayacak burada. Öyle bir şey yok. Arkada kalanlar kimler? Onlar ölecek olanlar.
Bakayım. Bak bunlar hafiften yüzüyor gibi. Geri kalanı arkadakiler ölebilir. Sizi bekleyemem sabaha kadar. Aha. Adam son dakika tam yetişecekken öldü. Yapacak bir şey yok. Şimdi bakalım bu gençler ne yapmış? 75 kişi olmuşlar. Kendilerini toparlamışlar. Güzel abi. Buraya ne yapıyoruz? Timsahlar acaba saldıracaklar mı? Piranhalar saldırdı. Timsahlar saldırmayabilir. 1, 2, 3 tane koydum. Saldırıyorlar mı? Buraya koyarsam ne oluyor? Vallahi timsahlar elflere saldırmıyor. Boşuna yapmaya gerek yok. Elfler bu sayede kendi özelliklerinden dolayı torpilli bir şekilde bu levele atladılar. Karşıya geçin gençler. Ama arkada kalanlar boğularak ölecek. Direkt kapattım burayı. Yavaş yavaş geçmelerini beklemedim hiç. Karşıya yüzün agalar. Hadi. Karşıya yüzün. Bakalım yüzebilecekler mi? Bu tarafa gelin. Bu tarafa gelin gençler. Hatta biraz uzantı yapabilirim ya. Çok zorlanmasınlar o kadar da. Buraya çıkın. Aynen. Orklara bakalım usta. Orklar zaten önüne gelene saldıran bir şey. Timsah onlara saldırmasa bile onlar timsah <laughs> saldıracak. Öyle bir olayları var. Çok kızgınlar abi. Neyse burayı dolduruyorum şöyle ufaktan. Hop hop. Yavaş yavaş su da dolsun o sırada. Yüzün kıyıya doğru ustalar. Yüzün. Yanlara dağ yaptık diye oraya tırmanmaya çalışmıyorlar bile. İsteseler de çıkamazlar. Eğer bir şekilde buraya bir canlı koyarsanız yavaş yavaş canı azalarak ölüyor. Bak orklar diğerlerine göre çok daha zeki abi ya. Kafayı yiyeceğim. Bak direkt kıyıya doğru yüzüyorlar. Diğerleri salak gibi bekliyor. Diğer tarafı yüzüyorlar. Mis gibi ya. Orklar harbiden zekiymiş ha. Timsahlarını yerleştireceğiz buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane koydum. Çünkü insanlara da fazla koymuştum. İnsanlar 50 kişi mi kaldı lan? Sanki daha az kayıp vermişlerdi ama tabii doğru doğru. Denizde kalıp ölenler çok fazla oldu orada. Burayı okyanusa tekrar dolduruyoruz. Ölüm yüzüşü başlasın usta. Bum. Timsahlar yakalıyor. Acımıyorlar. Biri geçti. 2, 3, 4, 5. Bak arkadaşını bekliyor. Evet. Oğlum burada çok büyük bir ork var lan. Baksanıza. Bayağı büyük bir şey bu ha. Aa, arkada kalanlara yapacak bir şey yok. Bak kıyıya çıkıp timsahları okla öldürüyorlar. O son anda bu çıkabilecek. Aa, timsah bak hızını alamadı, karaya çıktı. Okey, cücelerde sıra. Cüceler patlayacaklar büyük ihtimalle burada. Gençler size şans diliyorum. Büyük ihtimalle burayı atlatamayacaksınız. 10 tane timsah ve siz 45 kişisiniz. 43'e düştünüz anasını satayım. Oğlum açlıktan ölme özelliğini kapattım. Siz neye ölüyorsunuz anasını satayım? Can sıkıntısından mı ölüyorsunuz? Bir tane cüce buraya nasıl geçti abi? Bir cüce buraya dağın etrafından dolaşıp oraya mı geçti? Allah Allah. Dostum oyun alanından çıkmak yasaktır. Kural ihlali. Püf, kafanı sıktım. Öldün. Gençler şuraya doğru yüzün.
Şu elflerin olduğu bölgeyi de şey yapabilirim. Hayat silme özelliğinden şu timsahları keseyim bir. Ondan sonra oğlum birkaç tane elf öldürdüm az önce yanlışlıkla. Şuraları da suyla dolduralım. Şu tarafa doğru yüzsünler. Yüzecekler mi? İnşallah yüzerler. Bak orklar çok iyi abi. Siz ne yaptınız usta? Sizin birkaç taneniz ölecek. Yapacak bir şey yok. Salaklıklarından yüzmüyorlar kıyıya. Okey, şurayı iyice inceltelim. Timsahlar geliyor gençler. Timsah neredesin? Hazır mısın dostum? Bu cüceleri öldürmemiz lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane timsah. Dur lan dur. Anasını satayım. Direkt kıyıya çıkıp saldırıyor bunlar da. Hızlarını alamıyorlar gerçekten. Şurayı suyunu kapatayım. Okey. Yüzün gençler. Karşıya yüzün. Hızlı olun. Buraya çıkma, buraya çıkma. Karşıya, karşıya. Karşıya hadi. Bir tanesi çıktı. 2, 3. Çok iyi abi. Çok iyi. Birkaç tane daha çıkacak. Şu yeryüzüne çıkan timsahları direkt keseceğim. Haksızlık yapılmasın. Aga bu da öldü. Sona kalan dona kaldı arkadaşlar. Evet, şu timsahı da sileyim. Cücelerin sayısı bayağı az. Hatta sayılabilecek kadar. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13 kişi kaldılar sadece. Hayatta son levele kadar gelemezler. Şimdi zaten burada da onları... Nerede o? Kardan adamlar bekleyecek. İnsanlara birazcık fazla koyacağım ya. Yok, insanlar zayıflamış lan. 56 kişiler hala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane koyacağım. Çünkü kardan adamların hasarı zaten az. Bakalım ne olacak burada. İyi, çok fazla hasar almadılar. Sadece 3 kişi öldü. Elflerde durum ne olacak acaba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 tane koyuyorum. Çünkü timsahlar onlara saldırmadı. Torpil olsun istemiyorum. Oo, elfler kardan adamlardan bayağı zayiat verdiler. Orklar, sizden umutluyum gençler. Bakalım siz ne yapabileceksiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane koydum. Orklar zayiat vermedi şimdiye kadar. Bir kişi öldü. Sadece bir kişi mi öldü? Gayet iyi abi. Cücelerin sonu büyük ihtimalle burada olacak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane.
Evet abi. 6 kişi kaldılar. Ve cüceler elendi mi? Son bir kişi kaldı. Uzaktan ok atmaya çalışıyor. Ne yapacak? Tek başına geçecek mi acaba? 4 tane kardan adamla bir yerde sıkıştı. Aa yok, ölüyor galiba. Dondu çünkü bak, dondurdular. Elfler elendi arkadaşlar. Elfler diyorum ya. Cüceler elendi. Geçemediler. Daha yarısına geldiler. Geçemediler. Neyse. Sonraki levele geçeceğiz. Bu gölette onları bir şey beklemeyecek. Direkt karşıya geçecekler. Hop. Yüzme başlasın gençler. Hadi bakayım. Yüzüyorsunuz. Yüzün abicim. Yüzün abicim. Diğer taraf. Siz ne yapıyorsunuz? Bu tarafa bak bak, salağa bak. Nereye yüzüyorsun be adam? Şöyle. Yüzsünler iyice. Bir yere toplayacağız yine. Tamamdır. Normalde bugün video da atmayacaktım ama söz verdim diye atmak zorunda hissettim kendimi. Kusura bakmayın birazcık modum düşükse. Her videoda söylüyorum bunu da çünkü uyku düzenim o kadar düzenli ki uyku düzenimi ya nasıl desem, uyku düzenim o kadar düzenli ki dedim değil mi? Ya uyku düzenim aşırı bozuk ve toparlayamıyorum. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Ne yaparsam yapayım toparlayamıyorum. Akşam 7'de uyanıyorum. Öğlen 3'te 4'te uyuyorum falan böyle. Saçma sapan bir uyku düzenim var. Bakalım karşıya geçsinler. Ya direkt burayı da siliyorum. Direkt karşıya geçin abi. Orada zaten savaşacaksınız. Geçebilenler geçsin. Arkada salak gibi oyalananları ben zaten kendi elimle öldüreceğim. Onlara ayar oluyorum ya. Dakikada 20 olmuş. Güzel. Bugün birazcık uzun bir video çıkabilir bundan. Çok da önemli değil. Ben bu konsepti sevdim çünkü. Squid Game konsepti. WorldBox abi. Başka kimden izlersiniz böyle bir şey? Tamam, burada onları bekleyen şey soğuk giller, evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane koydum. Bakalım ne yapacaklar onlara karşı. Oo, gayet iyi savaşlar. Güzel. Şimdi gençler, sizler buradan çıkıyorsunuz. Diğer tarafa geçiyorsunuz. Sonraki levele. Umarım siz de insanlar gibi hiç zayiat vermeden halledersiniz. Gerçi insanların ne kadar zayiat verdiğini göremedim de sayısı gitti çünkü. Koşun abicim. Siz de aynı şekilde koşun. Beklemeyelim hiç. Hatta dur şunu büyüteyim ya. Koşun ha. Oraya yüzmeyin ama. Yanlışlıkla dağları sildim, anasını satayım. Haritanın içinden geçiyorum. Aman tanrım. Şurası dağ olsun. Lan dağ dağ. Dağı seçemedim ya.
Bak dağ koyduk ya, dağın zirvesinde kalanlar ölüyor işte. Direkt kendilerini suya attılar. Cüceleri zaten artık bir şey yapamayız. Öldü hepsi. Okey, yüzüyorlar. Geçin gençler yavaş yavaş. Şu arkada kalanları ben öldüreceğim. Bu aptalları bekleyemem. Sizler geçin. Bak şu son kalanı tam geçerken öldüreyim mi? İçinde kalsın. Bum. Aga be. Soğuk giller. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane koydum. Ya bunlar beklediğim kadar zorlamıyormuş ya. Ben soğuk giller iyi savaşır diye düşünmüştüm de. Şuraya da orkları da koyalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bakalım. Vallahi hiçbiri zayiat vermedi ya. Tamam o zaman sizi gençler bu dinlenme turu gibi düşünelim. Sonraki tura götürelim. Diğer tarafa geçin. Diğer tarafta sizi iblisler bekliyor. Yüzün diğer tarafa. Orkları da diğer tarafa yüzdürelim. Lan orklara biz verdik mi? Verdik verdik. İnşallah <laughs> vermişizdir. Soğuk gilleri verdik az önce değil mi? Kaçırmış olmayayım da. Yine salak gibi diğer tarafa yüzenler var. Onları ben öldüreceğim. Neredesiniz gençler? Aa, buradasınız ha. Hadi siktirin gidin ölün. Bu beyinle zaten yaşamanız hata. Öl. Başka ölmesi gereken şunlar ölsün. Okey. Burada iblislerle savaşacaklar. 5 tane iblis. Yeterli olur herhalde onlara. Ya da daha zorlayıcı olsun ya. Son levele çok az kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane iblis koydum. Bakalım ne olacak. Oo. Oo, insanlar elendi. 1, 2, 3, 4. Zaten sadece bir tane iblisi öldürebilmişler. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aa, bir tanesini fazla koyduk iblislerden. Hayat silici nerede? Burada. Dur, bu çok büyük. İblislerden birini öldürelim. Okey. Elfler herhalde kurtulacak onlardan. Çünkü uzaktan ok atıyor bunlar. Yok, bunlar çok güçlü lan. Lan çok fazla koydum. Şeytanları çok fazla koydum. Bunlardan kimse elinden kurtulamaz ki. Doğru ya, çok yanlış koydum. Onu düzelteceğim arkadaşlar. Şimdi bekleyin. İnsanlar kaç kişiydi ki? 45 kişi falan da sanırsam. Yok, 45 kişi değillerdi ya. Ya 35 kişilerdi ya da 40 kişilerdi. Onları tekrar yerleştireyim. Çok fazla güçlü yaptım iblisleri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40 tane koydum buraya abi. Elflerin sayısı da işte 55'ti. 5, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
40, 48, 49, 50, 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Şimdi az önceki gibi oldu hemen hemen. Bu kadar fazla iblis koymaya gerek yokmuş çünkü çok güçlülermiş. Tamam. İki tane koysak yok. Bir tane koyacağım. Bir tanesiyle savaşsınlar abicim. O denize attılar iblisi. İblis denize düşünce arkadaşlar alevden olduğundan zarar görüyor. Bak akıllıca taktikler yapıyorlar. Ama o da ne? İblis, tek bir iblis bile yetiyor muymuş gerçekten insanları öldürmeye? Aga be yapacak. Oha, siz ne ara çoğaldınız lan 90 kişiye? Bir tane iblis koydum aranıza gençler. Öldürebilirseniz öldürün. İnsanlar başaramadı. İnsanlar başaramadı abi. Bunlar öldürecek gibi ama ya. Bak dağdan çıkamıyor. Dağın zirvesinde zarar görüyor. Ama yakıyorlar. Bak yananlar gidiyor kendini denize atıp geliyor. Ha, akıllıca davranıyorlar. Taktiğe bak. Çok iyi. Tamam abi. Vallahi fazla zayiat da vermiyorlar. 50 kişi öldü onlardan ama hala savaşıyorlar. Sonunda kestiler. Güzel. Orklar ne yapacak iblise karşı? Bakalım hemen. İnsanlar elendi. Cüceler daha turun yarısında. İnsanlar son levele gelmeden önce elendi. Sıra orklarda. Bakalım onlar ne yapacak. Bir tane koydum. Hadi bismillah. O orklar direkt oklarla saldırdı. Bak bak, hiç yaklaştırmıyorlar. Uzaktan uzaktan vuruyorlar. Vallahi helal olsun. Yine bayağı zayiat verdiler de. Şimdi son levele gidiyoruz arkadaşlar. Son levelde büyük bir yaratıkla savaşmak zorunda kalacaklar. Gençler, sizin birazcık gelişmenizi bekleyebilirim. İlk önce orklar diğer tarafa geçsin. Şunu da büyüteyim tekrar. Hadi diğer tarafa yüzün. Bu tarafa yüzün. Siz de diğer tarafa yüzebilirsiniz artık. 45 kişisiniz. Diğer tarafa gençler. Diğer tarafa. Buraya koyacağım şeyde bayağı zorlanacaklar. Artık burada hangisi daha fazla sayıyla kurtulursa kazanan o olacak. Ödülün sahibi de onlar olacak arkadaşlar. Hepiniz yüzdünüz mü? Yine bak elfler harbiden salak gibi davranıyor. Bak bütün orklar geldi abi yüzerek. Bunlarda hala gelemeyen var. Okey, şimdi o kadim yaratık geliyor. Hadi bakalım. Neredesin? O neredeydi ya? Felaketlerdeydi sanırım. Evet, felaketlerdeydi. Nerede o? Aa, bulmam lazım. Bir saniye. Bulacağız, bulacağız bir saniye. Heh, şu. Siberkor. Bundan koydum buraya bir tane. Bakalım ne yapacaklar.
Aa, iki tane <laughs> koyayım o zaman. Bir, iki. Aynısını orklara da yapacağım, adaletsizlik olmasın diye. İlk önce bir tane koyacağım orklara da, sonra iki tane koyacağım. Hadi bakalım. Kestiler bir tanesini. Buna da saldırmanız gerekiyor gençler. Bak onun yarattığı küçük küçük yaratıklar da var. Onları da kesmeleri lazım. Oğlum kessenize. Sonuncusunu kesemediler gerçekten. Sonuncusunu salak gibi kesmediler. Vallahi elfler sırf aptallıklarından kaybettiler bu oyunu. Normalde bunu da keserlerdi de saldırmadılar. Bakalım orklar ne yapacak. Bir tane koydum. Bak hala en azından. Ha yok, hepsini öldürdüler. Her türlü kazanan orklar oldu ama yine de iki tane daha koyacağım. Bak direkt orklar taktik yapıp diğerini de kesti. Güzel. Squid Game'in kazananı ork ırkı oldu arkadaşlar. Onlara sürpriz ödülümüzü hemen veriyoruz. Hazır mısınız? Hatta daha da iyisi. <laughs> Onları tebrik ediyoruz buradan. Vallahi buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu ne? Burada bir tane şey. Aa, buraya bir ork gelmiş. Lan buraya füze attım ya. Herhalde adam buraya kadar zıplamış. Sen öl kanka. Öl kanka, öyle olmaz. Yorumlar kısmında fikir, düşünce ve önerinizi bekliyor olacağım. Hala abone olmayan varsa aranızda ya da kanalı ilk kez gören lütfen abone olsun arkadaşlar. Görüşürüz.